Merhaba arkadaşlar. Bugün AeroCool VX Plus 400W güç kaynağının kutu açılımını yapacağız. Bu ürünü arkadaşlar teknobiyotik.com'dan kargo dahil 225 liraya aldım ve şu anda hala o fiyatı satılıyor. Hemen paketi açalım. Bir katalog çıkıyor içinde. Fişi arkadaşlar. Kutu içeriğinden kasanıza bağlamak için de 4 tane vida çıkıyor. Güzel. Ürün arkadaşlar uygun fiyatlı olmasına rağmen oldukça şık ve malzeme kalitesi güzel geldi gözüme. Güç değerlerine bakalım. 12 volt kanalından 324 watt verebiliyor. Bu güç kaynağıyla arkadaşlar örnek veriyorum. Ryzen 5 3500X veya Intel 10400F işlemcileri ve yanına GTX 1650 süper ekran kartını takıp kullanabilirsiniz. Ama RX 5500 XT kullanamazsınız çünkü ekran kartı güç çıkışı 6 pin. Ona dikkat etmeniz lazım ekran kartı seçerken. Buna takılabilecek ekran kartları şu anda güncel olarak RX 570, GTX 1650 ve GTX 1650 Super. Evet, kablolarına bakalım. Uygun fiyatlı ürün olduğu için kabloları bu şekilde, siyah kaplı falan değil ya da sarılı değil. Evet, burada işlemci için 4+4 8 pin güç çıkışı. Burada 6 pin ekran kartı güç çıkışı arkadaşlar.
Anakart güç çıkışı. Burada bir SATA, bir Molex, adını unuttum, floppy bağlantısıydı herhalde. Diğer hat üzerinde 2 adet, pardon, 1 adet SATA, 1 adet Molex var. 2 adet SATA var. Sıradan kullanıcı için yeterli. 2 disk bağlayabilirsiniz ama keşke 3 tane olsaydı. O yüzden Molex to SATA dönüştürücü almanız lazım. O da 5-10 lira falan bir şey. Daha fazla disk kullanacaksanız. Evet, bir de kabloların uzunluğuna bakalım. Kabloların uzunluğu gerçekten önemli. Özellikle işlemci güç kablosu uzunluğu önemli çünkü kasası güç kaynağı altında olan modellerde güç kablosu yetişmeyebilir. Güç kablosu 55 santime yakın arkadaşlar. İyi ölçmeniz lazım kasanızı alırken. Ekran kartı kablosu 40 santim. Diğerleri zaten yetişir, ölçmeye gerek yok. Eğer çok büyük bir kasanız yoksa güç kaynağı altta da olsa işlemcinize yetişir. Ama dediğim gibi iyi ölçmenizde fayda var. Ürünü yakında AliExpress'ten bilgisayar toplama rehberimde kullanacağım. O videodan haberdar olmak için arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ürünler şu an kargoda. Bakalım ne zaman gelecek. Tahmin ediyorum 15 gün içinde elimde olur. Orada bu güç kaynağını kullanacağım ve güzel bir şekilde testini yapacağım. Herkese iyi günler dilerim.